Merhabalar, ben Doktor Aşkı Ellibeş Kaya, kadın hastalıkları ve doğum hekimiyim. Bugün sizlere kızlık zarından bahsedeceğim. Nerededir? Neden vardır? Kişi kendi kızlık zarını görebilir mi? İlk cinsel ilişkide kızlık zarı kanamak zorunda mıdır? Mastürbasyon esnasında kızlık zarımıza bir şey olur mu? Yırtılır mı? Ya da bisiklet binerken kızlık zarı bozulur mu? Kızlık zarı nasıl yırtılır? Kızlık zarı onarılabilir mi? Bunlar ve kızlık zarı hakkında merak edilen her şey az sonra videoda. Kızlık zarının görevi yeni doğan bir çocuktan itibaren kadını, kadın olma sürecindeki bu e, yolculukta e, dış e, mikroorganizmalara karşı, enfeksiyonlara karşı korumaktır. Ortasının daha sonra delindiği ile ilgili e, bilgiler var. Bu doğru değil. Zaten ortası deliktir. Ancak biraz daha kalın bir yapısı vardır kızlık zarının yeni doğanda. Daha sonra genç kız oldukça, kadın olmaya doğru gittikçe, bu reprodüktif çağ dediğimiz bizim doğurganlık çağına geldikçe incelecektir ve ortasındaki açıklık daha da büyüyecektir. Ama asla ortası kapalı, sonradan açılan bir yapı değildir. Ortası her zaman açıktır. Biz hatta küçük çocuklarda buraya ince pamuklu çubuk sokarak vajinal kültürler alabiliriz. Ortası açık olmak zorunda doğuştan itibaren. Ve aynı zamanda ilk adetinizi düşünün. on bir on iki yaşlarında ilk adet görüldüğünde bu kan nasıl akacak ortası boş olmazsa? Bazı durumlarda ortası boş olmayabilir. Zaten bu problemli bir durumdur. Biz buna himen imperforatus diyoruz. Yani burası kapalıysa adet kanı akamayacak, adet kanı içeride birikecektir ve biz burayı cerrahi olarak keserek normal hale getirmek zorunda kalabiliriz. Kızlık zarının tipleri nelerdir? Gördüğünüz üzere kızlık zarının birçok tipi vardır. Minik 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 birkaç tane deliği olabilir. Çok küçük bir deliği olabilir. Ortada bölmesi olabilir. Bu şekilde değişik tiplerde kızlık zarları olabilir. Sağlıklı bir ilişkide kadın önce istek ve arzu duyar, takiben uyarılır ve bu uyarılmayla birlikte kadın cinsel organında bir takım değişiklikler olur. Islanma, klitoriste sertleşme ve büyüme, yine küçük dudakların renginde kızarma ve vajen özellikle alt bir bölü üçünde genişleme ve gevşeme görülür. Bu kaslar gevşeyerek kendini cinsel ilişkiye hazırlar. Penis buraya yerleşmeye çalıştığında bu gevşemeyle birlikte gerginlik olmadığı takdirde asla ve katla bir kanama olmaz. İki kadından biri ilk cinsel ilişkisinde kanamaz. Kimler kanar? Kendini zihnen ve fikren cinsel ilişkiyi hazırlayamamış, canım acıyacak, canım yanacak, kanamam olacak korkularıyla birlikte kendisini ilk cinsel ilişki gecesine hazırlayan kadınlarda evet kanama olabilir. Neden? Çünkü genital bölgelerini rahat bırakmayarak kendilerini sıkacaklardır ve bu sıkmadan kaynaklı e, o dokularda bir tahribat, zedelenme olabilir ve bunun sonucunda kanama meydana gelebilir. Yumruğunuzu sıkın.
Ve içeriye parmağınızı sokmaya çalışın. Mümkün değil, içeriye girmez. İşte kadın vajeni de böyledir. Gevşettiğiniz takdirde rahatlıkla girecektir. Bu şekilde bir zorlama olursa, bu ilk gece illa da olacak gibi bir durum söz konusuysa, ki bazı kültürlerde biliyorsunuz bu böyle maalesef kapıda çarşaf e, bekleyen işte büyükler oluyor. Bu çok büyük bir travma hem erkek için, erkekte performans kaygısına yol açıyor. Kadındaysa ya kanamazsam ya onların beklediğini onlara veremezsem korkuları oluyor. Bu durumda kadın kendini gevşetemiyor, sıkıyor ve evet bu zorlamayla bu iş gerçekleşmek zorunda baskısıyla çiftler bunu yapmak mecburiyetini hissediyorlar. Burada bu dokularda zedelenme meydana gelebiliyor. Şimdi bunu maket üstünde anlatalım. İşte kadın genital bölgesi. Klitoris, küçük dudaklar, klitorisin üstündeki erkekte sünnet derisi dediğimiz bizim prepisium, prepisium, küçük dudakların altta birleşim yeriyle birlikte vajinal orifis dediğimiz vajinal açıklık. Bakın, burası penisin girmesi için müsait. Kadınların idrar yaptığı delik de burada. Peki kızlık zarı nerede? Kızlık zarı hemen vajenin girişinde sıfır beş ila bir santimlik içeride bu gördüğümüz kenarı tırtıklı olan mukozal katlantılar. Burası kızlık zarı. Siz kendi kızlık zarınızı görebilir misiniz? Çok zor. Dudaklarınızı iyice aralamanız ve bu şekilde bakmanız gerekir. Bizler muayeneyi yaparken bu dudakları açarak kızlık zarınızı görmeye çalışırız. Bir kadının kızlık zarının bütünlüğünün bozulmuş olmaması demek aslında cinsel ilişkiye girmediği anlamına gelmez. Her zaman. Çünkü dediğim gibi bazen sadece bu doğumda bozulabilir. İlk ilişki meydana geldiğinde kızlık zarı yırtılır mı? Patlar mı? Ses çıkar mı? Kanlar akar mı? Elbette böyle değil. İnce bir mukozal katlantı olan kızlık zarı, diğer adı himen, bizim Latince söylediğimiz, kendisi evlilik tanrısı, ilişkiyle birlikte sadece zedelenebilir. Bu da sadece iki kadından birinde ve incecik böyle bir bulaş şeklinde kahverengi lekelenme meydana gelebilir. Bu normaldir. Eğer çok fazla kanama oluyorsa burada kadın kendini rahat bırakmamıştır. Bir zorlanma olmuştur. Maalesef tecavüzler gibi. Bu kanama devam ederse ilk gece ilişkisinde dikmek zorunda kalınabilir. Maalesef özellikle yaz aylarında acil servislerde henüz düğünde yaptığı saç modeli bozulmamış, makyajı silinmemiş gencecik kızlarımız fazla kanamalarla gelebiliyorlar ve biz bunları onarmak mecburiyetinde kalabiliyoruz.
Sürtünmeyle, bisiklete binmeyle veyahut da üzeri giyinikken sert bir zemine hızlı bir şekilde oturmayla kızlık zarı bozulur mu? Elbette bozulmaz. Kızlık zarı içeriye bir şey sokulmadığı takdirde bozulmaz. Kızlık zarı mastürbasyon yaparken bozulur mu? Eğer klitoral yolla mastürbasyon yapıyorsanız, yani sadece klitorisinizi okşayarak keyif alıp orgazm oluyorsanız, içeriye parmak ya da herhangi başka bir cisim yerleştirmiyorsanız kızlık zarınız mastürbasyonla bozulmayacaktır. Kızlık zarı onarılabilir mi? Her ne kadar tartışması zor olsa da kızlık zarı maalesef ülkemizde kanayan bir yaradır. Çünkü kızlık zarına yüklenen anlamlar ülkemizde bambaşka boyutlardadır. Kızlık zarı eşittir kadın için namus demektir. Bu durumda bazen zor koşullarda altında kalan kızlarımızın kızlık zarını onarmak durumunda kalabilmekteyiz. Kızlık zarı böyle zor koşullarda onarılabilir. Üzerine basarak söylemek istiyorum ki kızlık zarı ilk gece yırtılmak, kanamak zorunda değildir. Bu videoyu izleyen erkekler olduğunu da biliyorum. İlk gece sonrası, düğün sonrası ailecek toplanıp kızı muayeneye getirmeyiniz lütfen. Bu çok travmatik bir şey. Genç kızın onurunu, gururunu da yaralayıcı bir şey. Bu genç kızımız gerçekten sağlıklı bir cinsel birliktelik yaşamış. Sağlıklı olmuş çünkü istemiş, arzulamış, uyarılmış ve gevşemiş. Bunun üzerine bir cinsel birliktelik yaşamış. Kanamamış. Zaten iki kadından birinde beklediğimiz bu. Kanamaması. Bunu bilerek lütfen partnerinizi, eşinizi yargılamadan önce, onunla ilgili bir takım yargılarda bulunmadan önce bu bilgiyi bilmenizi öneriyorum. Bunu izleyen hem cinslerime de bu videoyu partnerlerine izletmelerini öneriyorum. Sağlıklı kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.